Ee, baba ve anneler, baba ve anneler özellikle şu anda ekran başındasınız. Çocuklarınızın bir kısmı şu anda okula gittiler, sabahçılar işte gittiler okula. Ee, uyanıksınız bir kısmınız. Ben de en azından uyanık olan annelere, babalara birkaç şey tavsiye edeyim çocuklarla ilgili. Çocuğunuzu yetiştirmek sizin öncelikli görevinizdir. Öğretmenin değil, önce sizin görevinizdir. Tabii öğretmenler okulda, hocalar gerekeni yapmaya çalışıyorlar, öğretmeye çalışıyorlar, babalık yapıyorlar, annelik yapıyorlar belki. Ama sizin çocuğunuzu yetiştirmek sizin özel görevinizdir. Yani siz her şeyi sokağa, caddeye, okula bırakmayın. Kendiniz on, çocuklarınıza sevgi aşılayın. Efendim onlara Allah'ı öğretin, peygamberi öğretin. Allah'ı nasıl öğreteceksiniz? Yakıyor, Allah seni cezalandırır, Allah seni felç eder. Hayır, böyle kötü kelimelerle Allah'ı çocuğun algısına sanki haşa intikam almaya çalışan bir kudret gibi göstermeyin. Allah seni sever, Allah seni affeder, Allah sana mağfiret eder, Allah sana cenneti verir gibi güzel kelimelerle, yani Allah'la ilgili e, algısı çocuğun çok güçlü ve temiz olmalıdır. Bu nedenle lütfen cehennemle korkutmayın. Cennetle mükafatlandırın. E, sevgiyle, mutlulukla, değil mi? Ailenin dua ile ayakta kalacağını, birbirleriyle bağlantılarının güçlü olmasıyla güçlü olacaklarını, bunları öğretmeye çalışın. Müspet, menfi şeyler, kötü, olumsuz örnekler vermeyin çocuğa. Bak şunu yaptı, bak Allah onu ezdi arabada. Böyle şeyler çocuğun aklına getirmeyin. Çocuğun imajında merhamet eden, rahmet eden bir Allah kavramı kalsın. Çocuğunuza örnek olmanız gerekiyor. E gün haram işlerken örnek olamazsınız. Yaptığınız kötü bir şeyi çocuğunuza yapma diyemezsiniz. Yani sigara içerken, sigara içerken e, çocuğunuza sigara kötü bir şeydir. Sigara e, efendim çirkin bir şeydir. İçme bu sigarayı. Sağlığına zarar verir, verebilir. Malına zarar verebilir. Seni öksürtür. İnsanları zehirler. Bak sigara kötü bir şeydir. Sigaradan uzak dur demek suretiyle çocuğun aklına, gönlüne, ama senin içmemen gerekiyor önce. Sen içersen e, çocuğuna sen sigaranın kötü bir şey olduğunu, sigaranın çirkin bir şey olduğunu, zararlı bir şey olduğunu söylemezsin. Söylersen de kıymeti yok. Kötü bir şey olsaydı babam içmezdi. Kötü bir şey olsaydı annem gizli kapaklı yerde sigara içmezdi. Babam gizli kapaklı yerde sigara içmezdi. Yani efendim bunları anlatırken işin e, helal haram boyutundan çok kötü bir şey olduğunu anlatmak gerekiyor.
Çünkü haramlar ağır kelimelerdir. Haram, sorumluluğu çok ağır olan şeyler. Zina haram, içki haram, kumar haram. Toplumda bunlar yerleşmiş ama. Onun için bir şeyin kötü olan bir şey anlatırken e, mutlak manada akıllarını, vicdanlarına e, müracaat etmek gerekiyor. İşte sigarayı mesela etkilerken, sigarayı kötü gösterirken onun olumsuz özelliklerini sayacağız. Evet, toplum içkinin haram olduğunu kabul etmiş, Kur'an söylüyor. Toplum e, zinanın kötü olduğunu biliyor. Hem biliyor hem de Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bunları net söylemek lazım. Diğer kötü şeylerden de akıllarına, vicdanlarına hitap ederek sakındırmaya gayret etmek gerekiyor. Devam edelim. Ee, çocuğunuzu tatlı dille uyarın. Güler yüz gösteriniz. Çocuklarınıza merhamet edin. Yani bu konuda insanımız iyi ama kötü örnekler var. Fakat dediğim gibi otoriter bir baba olmak için bağırmak gerekmiyor. Otoriter olmak, e, çocuğu anlamak, bazen her isteğine hayır, evet dememek ama her isteğine de hayır dememekle olur. Tatlı sert olmak lazım. Çocuğa şiddet kesinlikle. Çocuğu cezalandırmak doğru değildir. Belki alacağınız bir bisikleti bir dönem ertelersiniz. Ama çocuğa, çocuğu isyan ettirecek, başka kişilerin etki alanına, kucağına itecek olan kelimelerden, cümlelerden, tarzlardan uzak durmaya gayret etmeniz gerekir. Çocuğunuzu mutlaka dinleyin. Bir derdi varsa, bir problemi varsa, bir sıkıntısı varsa dinleyin. Efendim çocuğunuzla olumsuzlukları değil, olumlu şeyleri, düşünceleri paylaşmaya gayret ediniz. Hayatınızda yaşadığınız kötülükleri eve taşımayınız. Yani mahallede, çarşıda, iş yerinizde bir problem yaşadınız. Eve girince o problem dışarıda kalsın. Kolay değil ama öyle olsun. Dışarıda bırakmaya gayret ediniz. Efendim çocuğunuzun aleyhinde, arkadaşlarınızın aleyhinde her konuşana kulak kabartmayın. Şimdi siz biriyle arkadaşlık yapıyorsunuz. On yer bu adam kötü diyor, on yer iyi diyor. İnsanımız mevki makam konularında biz bunu çok yaşıyoruz. Diyelim birine e, bir yetki veriyorsunuz. Aman ya Rabbi, ondan sonra gör bakayım. Aleyhinde, lehinde neler neler. Biz çok, çoğu kez haset ediyoruz. İnsanlar birbirlerini çok kolay harcıyorlar. Halbuki her kelimenin ahirette bir karşılığı var. Yani insanlar hakkında konuşurken, iyi veya kötü derken Allah'ın şahitleriyiz bizler. Şahidiz, şahit. Allah'ın şahidi. İyi adama kötü dersen yalan şahitsin. Kötü adama iyi dersen yalan şahitsin. Biz bunu hiç düşünmüyoruz. Yeter ki bunun ayağına bir çelme takayım. E tak, ne olacak? Sen yarın o çelmenin hesabını ahirete vereceksin. İmanımız sağlam iman olsa bunları yapmayız. İmanımızda problem var. Teslimiyette problem var. Allah'ı tanımada problemimiz var. Evet. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Ee, çocuklarınızın yaptığı hata ve yanlışları onun geleceğini e, olumsuz etkileyecek noktaya gelmeden engel olmaya çalışınız. Çocuğunuzu silmeyin. Ben bu çocuğu sildim. Silemezsin. Senin etinden, kemiğinden, kanından. Silemezsin. Elini uzat. Yani sen babasın, çocuğunun bir hatasında siliyorsun. Ya Allah? Allah kullarının ne kadar hatasını e, görüyor, bir şey yapmıyor. O zaman Allah kendisine her isyan edeni taşa çevirir, un ufak ederdi yani. Bak sen babasın, çocuğunun iki yanlışına tahammül edemiyorsun. Allah şu kadar milyar kulunun bu kadar milyar hatasına tahammül ediyor. Efendim çocuğunuzu başkasıyla kıyaslamayın. Onun yanında başkasını övmeyin. Ahmet'in oğlu var ya, dört dörtlük, sana, sana bak, bir de kendine bak, tembel. <laughs> Bunun ne faydası var? Ne faydası var? Çocuğun ruhunda o çocuğa düşmanlık ekersin, hayattan koparırsın. Babam benim adam olmayacağımı söyledi zaten. Böyle bunu çok duyuyorum ben. Hocam şuyum buyum diyor. Zaten annem benden adam olmayacağını söylemişti. İşte annenin o cümlesi belki bu çocuğu bu hale getirdi. Annelerin bazen şöyle bir özelliği var. Anneler, bu sözüm size. Çocuğunuzun her hatasını gizliyorsunuz. Her hatasını babasına söyleyin demiyorum. Gizlemeyin. Hatasını onun yüzüne söyleyin çocuğunuza. Hata olduğunu söyleyin, onu eğitin. Gizlemekle, örtmekle ona iyilik etmezsiniz. Kötülük edersiniz. Ha baba hırçınsa, kavgacıysa söyleme ona. Babanın daha çok zarar vermesine sebep olursun. Babasına söyle demiyorum. Ama amcası var, dayısı var, teyzesi var, halası var. Yani çocuğun dilinden anlayan bir yakını vardır. O yakınıyla paylaş. Belki o yakını çocuğa engel olur. Onun yaşıtı olan biriyle paylaş. Ama fayda sağlayacak, zarar vermeyecek biriyle paylaşmaya gayret ediniz. Ee, yapmadığınız hiçbir şeyi çocuğunuzdan istemeyin. Oğlum namazını kıl. E sen kılmıyorsun baba. Oğlum içki içme ama baba sen bira içiyorsun. Faydası yok. Oğlum iyi adam seç ama baba sen en kötü insanlarla arkadaşlık yapıyorsun. Çocuk bu soruları kendine sorar. Sana soramasa bile. Senin şerrinden korkuyorsa sormaz. Ama içinde sorar. Çocuğunuzun e, etki edeceğinizi ve çocuğunuz için rol model olduğunuzu unutmayın. Çocuk için en büyük örnek yaşa göre değişiyor da babasıdır.
Onun için siz iyi olursanız çocuğunuz da iyi olur inşallah. Yalan söylemeyin, kötülük yapmayın, ee, iyi niyetli davranın, insanlara merhametli olun, aleyhinde konuşmayın, küfretmeyin. Haberleri izlerken, bir şey izlerken, maç izlerken veya bir şey konuşuyorsunuz, bir komşunuz bir şey yapmış, ağzınızı bozuyorsunuz. Çocuğunuz da sizden öğreniyor bunu. Ama çocuk dışarıda bunu söylüyor. Başına da bela geliyor. Sen aile içinde bu cümleyi kullanıyorsun. Çocuk senden öğreniyor, dışarıda kullanıyor ve sıkıntı yaşayabiliyor. Devam edelim. Ee, çocuğun yanında aile kavgası sakın yapmayın. Sakın. Eşinizle e, kavga edebilirsiniz. Baba, anne, yani karı koca hayatta kavgalar olabilir ama bu kavgaları çocukların yanında yapmayın. Çocukların yanında, dışında da yanında da şiddet uygulamayın. Çocukların moral dünyasını, psikolojisini bozar. İleride aynı şeyi o da yapmaya başlar. Çocuğunuzla alay etmeyin. Yani bu alay fiziksel alay, akıllıyla alay etmeyin, fiziğiyle alay etmeyin. Efendim zayıf getirmiş, e getirebilir. Sınıfta da kalabilir. Yani dünya yıkılmıyor ya. Herkes illaki dört dörtlük olacak, herkes çok başarılı olacak diye bir şey yok. Adam vardır okuyamıyor ama çok başarılı oluyor. İyi bir iş adamı olabiliyor. Adam vardır okuyor, hiçbir şey olmuyor. Üç dört diploması var ama hiçbir yerde dikiş tutturamıyor. Yani onun için bunların farkına vararak çocukların üzerine gidin yani. Bazı insanlara bakıyorum ben, çocuklarını robot gibi yetiştiriyorlar. Oraya, buraya, oraya, buraya falan. Bir dinlensin bir ya. Bir dinlensin. Bir nefes alsın. İstemediği şeyler yaptırıyorsunuz. Burayı bitir, şurayı bitir, şunu bitir. Yani güzel de ama bir de hayatı var çocuğun yani. yirmi dört saat çalışmakla bu hayat gitmez. Onun için ona itinalı davranmamız gerekiyor. Dinlenme hakkı, çalışma hakkı, gezme hakkı, ibadet yapma hakkı. Bütün bunları eğer dengeli, itidallı verirsek problem olmaz. Efendim çocuğunuzu hatalarını ona kızarak değil, öğreterek düzeltmeye gayret ediniz. Sana yakışmıyor bu oğlum, sen daha iyisini yaparsın. Sen başarılı olursun. Sen kimseden eksik değilsin. Sen herkesi de geçebilirsin. Hadi canım benim, biraz gayret et. Biraz gayret et dersen çocuk gayret eder. Çocuğunuza bir söz verdiğiniz sözünüzden dönmeyin. Çok önemli bir şey olmadıktan sonra tabii ki. Ee, çocuğunuzu tatile giderken kimse kimle gittiğine dikkat ediniz. Bir evde kalıyorsa okulda, üniversitede okuyor mesela, evde kalıyor. Ee, hani yurt daha kontrollü ama evde kalıyorsa kimle kalıyor? Kimlere takılıyor? Arkadaşlar oğlumu ben üniversiteye gönderdim, git, git, gitti artık, tamam. Kontrol et.
Kontrol et demek yirmi dört saat git yanında dur anlamında değil ama kontrol et. Kimle irtibatı var, kimle oturuyor, kimle kalkıyor. Değişik yanlış düşünceler olabilir, örgütler olabilir. Bunları tuzağa düşürebilirler. E, uyuşturucu kullanımı az değildir bazı yerlerde. Bunları kontrol altında tutarsan çocuğuna yardımcı olmuş olursun. E, çocuğunuzun terbiyesini başkasına emanet etmeyiniz. Kendi çocuğunuzun e, emanetini kendiniz saklamaya gayret ediniz diye söylemiş olayım sevgili dostlar.